İkinci Karabağ Savaşı'nın ardından Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında on Kasım iki bin yirmi tarihinde imzalanan üçlü bildiri kapsamında geçici olarak Rusların kontrolüne geçen Laçin şehri ve Zabuh'la Sus köylerinin bulunduğu Laçin koridoru olarak bilinen güzergahtan Rus birlikleri ve Ermeni nüfus ayrıldı. Söz konusu bölge Bakü tarafından kontrol altına alındı. Aliyev Twitter hesabından, "Bugün yirmi altı Ağustos'ta biz Azerbaycanlılar Laçin şehrine döndük. Azerbaycan ordusu Laçin şehrinde konuşlandırıldı. Zabuh ve Sus köyleri kontrol altına alındı. Bu vesileyle tüm Laçinlileri ve Azerbaycan halkını tebrik ediyorum. Yaşasın Laçin, yaşasın Azerbaycan" paylaşımında bulundu. on Kasım iki bin yirmi bildirisine göre Azerbaycan, üç yıl içinde Karabağ'daki Ermeni nüfusun Ermenistan'a gidiş gelişlerinde kullanacağı ve Laçin şehrinin dışından geçen yeni yol inşa edecekti. Azerbaycan, otuz iki kilometrelik bu yolu planlanandan erken tamamladı. Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde yaşayan Ermeniler, Ermenistan'a gidiş gelişler için yeni yolu kullanacak. Yeni yolun güvenliğini Rus unsurlar sağlayacak. Laçin ve köyleri bin dokuz yüz doksan ikide Ermeni ordusu tarafından işgal edilmiş, sonraki yıllarda buraya Suriye ve Lübnan'dan getirilen Ermeniler yerleştirilmişti. Azerbaycan süreç boyunca bu durumu savaş suçu ve Cenevre Sözleşmelerinin ihlali olarak gördüğünü açıklamıştı.